Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle evet Wordwall'dan e, bilgisayarı, tablete, telefondan e, bu tarz oyunları bulabilirsiniz.
Yepyeni bir oyun arkadaşlar.
Biz Games Show'u oynayacağız. Rastgele sorulardan kaç? Evet, uzatmadan başlayalım. Oo, ışıklı mı ışıklı?
Evet, bakalım bilebilecek miyiz? Heyecan dorukta.
Hihi hihi.
Hazır olun, hazırız.
Hazırız.
Are you ready?
Hazır mıyım?
Hazır mısın?
Are you no? on yedi soru varmış.
Bakalım kaçını bileceğiz.
Eight, six.
Oo, sekiz artı sekiz yani sekiz artı altı. Kaç eder? on dört.
on dört var. Yeah. Anne, jokerlerimiz var.
Bakalım.
Hadi.
<laughs>
Doğru.
Evet. Doğru tabii ki de. Biz bu işi biliyoruz.
Evet.
Hadi gelsin soru gelsin. Oo, puanlarımızı da ver bize.
Bu puanlarım. Anne, süremiz zaten çok fazla arkadaşlar.
O artı süre puanı da alacağız.
Arkadaşlar süre puanı da alıyor.
Hadi canım, hadi ver soru, puanlarımızı ver. Hakkımızı yeme.
Evet.
Hemen bildik.
Evet. Yeah. yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi. Aa, atla da varmış.
Geliyor.
Hazır olun.
İkinci sorumuz. Ta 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 tam.
Dararam.
Hangisi Türkiye'nin içindedir? Selanik mi, Şam mı, Kaliforniya mı, Roma mı, Trabzon mu, Washington mu? Aslında bunu sırayla mı bilsek, bir sen bir ben?
Selanik.
Ha?
Tamam.
Tamam.
Anne ben bileyim.
Tamam hadi bunu sen.
Selanik.
Aa, Türkiye'nin içindedir dedi.
Aa, ben e, Türkiye'nin içinde.
Trabzon olacaktı.
Yanlış. Ama Selanik Türkiye'nin içinde değil mi?
Hayır kızım.
Atla.
Şimdi bana geçti.
Evet.
Ya şimdi başlasın, tamam.
Evet, oyun şimdi başlıyor.
Bu, bunu saymıyoruz. Şimdi benle başlıyoruz, tamam mı?
Hı hı. Hı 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 hı.
Anne hakların var.
Oh. dört yüz yirmi üç artı beş yüz altmış dokuz bana niye bu kadar zor bir soru? Şimdi kafamdan bunu mu hesaplayayım? dokuz, üç daha, on, on bir, on iki. ikiyi yazdım, elde var bir. <laughs> altı, yedi, sekiz.
<laughs>
Elde de vardı bir, dokuz. beş, dört daha dokuz. dokuz yüz doksan iki diyorum, C şıkkı.
Anne yazda şiir gibi dokuz yüz doksan dokuz diyorum. Şiirimdir benim. Bu kadar diyorum. Aa, yüzü silmedi acaba, yüz müydü? <laughs> Şaka. Hadi çocuğum.
Evet.
Yeah! Ay niye ben seviniyorum ki?
Evet, sana ne oluyorsa.
Eee, yo.
Şimdi Azra'da bakalım sana ne çıkacak?
Yo. Yo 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 yo. Benim toplam çıkmaz umarım.
Geliyor geliyor. Azra'nın sorusu geliyor. Heyecan dorukta. Bakalım Azra soruyu bilebilecek mi?
Evet. Ah.
Acaba Azra'ya kolay soru mu gelecek, zor soru mu gelecek?
Oligato yabu.
Acaba soru matematik mi, Türkçe mi, fen mi? <laughs>
Sen. <laughs> Sen alayım. Zaman bonusunu da aldık. Ay yirmi üç artı zaman bonusu almışız. Aa, bonus round.
Oh, bonus round arkadaşlar.
Arkadaşlar iki yüz artıyı bulmaya çalışacağız. iki yüz puan. iki yüz puanı bulacağız arkadaşlar.
Karışıyor.
Karışmıyor.
<laughs> Hayır hayır.
Tıklayayım mı?
Biraz yavaşladı sistem.
Evet arkadaşlar bazen yavaşlıyor. Neyse yavaş olsun da yavaş yavaş karışsın.
Evet, çok iyi buluruz böyle. <laughs>
<laughs> Bu. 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 Bu.
Hay gitmedi orada hala.
Ay bu bu. Bu. Bu.
O tarafa gitti.
Bu. Seçiyor muyum?
Bas, evet. Evet.
Evet.
Artı iki yüzü bulduk arkadaşlar.
Oo, bol. dört yüz elli. Yeah.
Evet.
At. At.
Azra'nın sorusu geldi. Dördüncü soru.
Aa, bu senin.
Ya kandırma beni.
Ay benim miydi?
Sende.
Ha.
Daha sende bonus çıktı.
Aa, çok kolay Azra'ya.
Aa, çok kolay.
Hangisi sağlıklıdır?
Buldum. <laughs>
Yani bunu herkes bilir ya.
Yo anne, çikolata sağlıklı. Biliyor muydun?
<laughs>
<laughs>
Ve Azra'nın en sevdiği çorba.
Yeah, en sevdiğim çorbadır bu benim araba. Agudaga duguda buya gua. Esteme anne, esteme.
Şimdi sıra bende.
Evet. Arkadaşlar süreye bakın. Sadece iki saniye gitmiş. Sanırım ben bunu bin yapacağım. Soru zamanı annemde.
Evet.
Üstünde böcekler dolaşıyor anne. Çünkü kaybettim.
Bir de açsa, bizi bekletmese.
Heyecanlı olsun diye böyle yapıyor. Games?
on yedinci soruya kadar kalbim dayanmaz.
<laughs> Bence de.
Hangisi dünyanın en alt katmanıdır? Azra bunu bilirdi kesin.
Ben göstereyim mi?
Dur bakayım, dur bakayım.
Anne basabilir miyim?
Magma demiş, manto demiş, hava küre demiş.
Ben de ben bakabilir miyim? Anne ben diyebilir miyim?
<laughs> Niye sen diyorsun?
Ha anne ben diyeyim hadi. Çünkü kaybediyor.
Hayır, ben sallıyorum. İç çekirdek mi? Katman demiş çünkü. Katman olarak iç çekirdek olması gerekiyor.
Sorunun yarısını yemişsin anne. Yemişsin otur otur.
Sen direkt mi biliyordun bu soruyu?
Evet.
Doğru mu yani?
Evet.
Wow!
Yo!
Yaşasın.
Yo! Yo! Arkadaşlar dur bakayım siz ne diyorsunuz anneme? Yo diyorlar anne sana.
Oh, yuhlamak kötü. Kimse yuh demesin.
Aa, yuh demiyor. Yo diyorlar. Anne son kararım diyeceğiz, tamam mı?
Emin misin? Son kararım mı?
Evet, son kararım dememiz gerekiyor.
Tamam.
Anne hadi Kim Milyoner oynuyoruz.
<laughs> Sen de soru de tarzı değiştirdin yani hep.
Evet. Evet, şimdi sorunuz geliyor. Altıncı soru.
Ama sende sıra.
Ha benim <laughs> Benim.
<laughs> Sen de habire bana soruları. Aa, ama bu haksızlık ya.
Hangi?
Hep Azra'ya kolay kolay. Hangi kuş uçmaz?
Deve kuşu.
Yani.
Evet, teşekkür ederim. Evet, bir alkış alayım bana. Bunu bilmek çok zor bir düşüncedir yani. <laughs> Bana bir alkış. Ben koala beyinli olduğum için bunu bilmek çok zordur. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Yok.
Ay, esnemekten.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Hadi bonus round, hadi bonus round.
Evet.
Bonus round hadi. Evet, bonus round.
Süper.
Aynen, bonusu çok iyi takip et. Bu. Sakın bu iki hızı bulma. Süremiz daha hızlı olur.
Evet, çok hızlanıyor.
Arkadaşlar. İyi olanlar yeşiller. Bu mu?
Hı hı. Sanki değiştirmedi gibi geldi ama. Tamam.
Bu mu?
O.
Bastım arkadaş.
Evet.
Evet! Çak.
Bulduk. Tamam.
<laughs> O nasıl bir çak?
Bu son tur olsun, tamam mı?
Evet. Daha altı turdaymış zaten.
Şimdi kimde sıra? Ha, bende.
Sen de. Zor bir soru. Zor bir soru. Zor bir soru. <laughs>
Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir? Tabii ki ben bunu biliyorum.
İsmet İnönü.
Tabii tabii. Mustafa Kemal Atatürk.
Arkadaşlar şimdilik bay bay, turumuz burada bitmiştir.
Evet.